Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Günaydın. Bugün tarihi soracaksınız değil mi? Allah, tarihleri unutmaya başladım artık ama on dokuz galiba ya. Dışarıda söylerim. Burası e, <clears throat> kaldığım oda. Şöyle. Dün akşam biraz olaylı oldu. Saat dokuz buçuk civarı e, yer ayırtmamıştım. Gittim sağ taraf tuvalet, banyo. E, <clears throat> gittim ilk şeye, pansiyona, yer yok dedi ama Booking'de var görünüyor. Neyse burayı buldum. E, adresi biraz yanlış girmişim. Biraz değil, yanlış girmişim. Başka yere gitti. Aradım oradan. Dedim neredesiniz? Geldim. Meğersem yanlış adresi yazmışım. <clears throat> Bunu da yükledim. Yanlış adresi yazmışım. Ee, sonra tekrar girdim adresi, geldim. Göstereyim. Sokakta girilmez tabelası var. Biraz garip burası. Pansiyon orada. Ama ama göreceğiniz şimdi. Girişi burada. Bu sokağın da e, ay gireyim bari, buraya kadar geldim. İçeride kalıyor. Buralar kullanılmıyor. Dışarıda kalırmışım. Burası. Buradan giriş yok. E, köşeye kadar geliyorum. Buraya gelemiyorum. Tamam mı? Döndüm dolaştım dolaştım döndüm döndüm döndüm. Yok. Şuradan gelmeye yolu bulamadım. Gitmişim uzaklara. Bir daha e, şeye girdim. A- adresi girdim. Gene getirip getirdi beni oraya. Allah Allah. Adam da beni bekliyormuş. Binanın önünde. Dedi gel dedi. E, ne yapayım, geleceğim artık. Bir daha mı dolaşacağım? Aha, ev orada işte. Neyse içeri girdim. Bilmem ne yap. Saat on iki oldu ya. on küsürdü geldiğimde, yani içeri girdiğimde. Bir de buraya, buraya tekrar geri geleceğim. on küsürdü geldiğimde. Yattım saat on iki. bir. Bugün hiç acele etmedim. Saat on, on buçuk mu ne? Bugün Yaver hocama gideceğim. Şıpka geçidinden geçeceğim. Daha önce geçmiştim ama. Ee, yani Sofya üzerinden veriyor. Hızlı olarak, otoban olarak. Dümdüz yolda sıkılırım dedim. Dedim bari son kapanışı Şıpka geçidiyle yapayım dedim. Evet, bugün on dokuz Temmuz Çarşamba saat on yirmi. Ve Turkcell'in paketi bitiyor bugün.
Saat kaçta? on bir küsürde. Onu e, şeyi kapatmam lazım. Hücreseli. E, navigasyonu ayarlayacağım. E, beraber ayarlayalım mı? Şuraya yazalım. Kırcaali diye var adı var zaten. Siz buraya bakmayın. Yönleri al. Bakalım ne kadar veriyor yolu. Haydi hesaplıyormuş daha. Evet, rezil kepaze oldu motor çamur içinde. Nerede yıkayacaksın ki zaten? Bir sileyim dedim. Ha, önce mi siliyorum bazen yolu görmek için. Onun haricinde yaptığım bir şey yok. Yağını kontrol ediyorum. Var, götürür. iki litre aldım bir de salak, tövbe estağfurullah. <laughs> iki litre aldım bir de. <clears throat> Yetmez diye. İki kere doldurdum. Evet. Şöyle e, otoyolları kullanmayı kapatalım. Yani kullansın. Bakayım ne yapacak. Neyse ben burada şey yaparım artık. On buçuk. Ha, şeye bakacaktık değil mi? Şıpka geçidine şuradan veriyor galiba. Böyle bir bakmam lazım. Yok, Şıpka geçidi buradan değil. Şurası olması lazım. Troyan. Gabrovo değil. Ha, bu da değil. Şuradan. Şurayı vermesi gerekiyor. Şu Troyan dedilen yeri. Karlova. Yoksa Hasköy'e çıkan yerdi ya. Doğru. Hasköy nerede? Ha, Hasköy burada. Eski Zagra. Tamam işte burası. Bak bir sürü kıvrımları görüyor musunuz? Tamam, şıpka, şıpka burası. Şurada yazar şıpka diye. Ha işte şıpka. Evet, dört yüz otuz altı kilometre yedi saat diyor. Başlat diyelim. Evet, varışımız beş buçuk, yedi saat, dört yüz otuz altı kilometre. O da e, geçit yavaşlatacak bizi. Akşam beş altı. E, geç çıktık. Haydi hoşça kalın arkadaşlar. Yolda görüşmek üzere. Görüşmek üzere inşallah. Allah'ım yarabbim, yola bak, yola yola.
Evet arkadaşlar, Romanya'dan çıktık az önce. Ama acayip değil de tır sırası var. Allah'tan araba fazla yok. Şöyle göstereyim. Ama tır çok ya. Yani e, aslında diğerlerine göre normal. Karşısı Bulgaristan. E, herhalde Bulgar polis karşıda. Kaç para alıyorlar bilmiyorum. Vallahi bilmeden geldim. Bir de feribot olduğunu bilmiyordum. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani hangi para geçiyor? L yok. Bu gemi Bulgar gemisi mi, Roman gemisi mi onu da bilmiyorum. Şeyi söylemeyi unuttum galiba arkadaşlar. Ee, pansiyon parasını yirmi beş dedi. Yani yirmi beş euro dedi. yüz yirmi küsür lei dedi. Ya yirmi yap dedim. Ya işte booking komisyonu yolu bilmem ne yapıyor dedi. Dedim yirmi iki olsun. E hadi ver dedi. yirmi iki euroya kaldım orada. Son zaten. Bu akşam ee, bu akşam ben hazır olayım. Ee, bizi çağırabilirler önce. Bulgaristan'da görüşmek üzere inşallah. Hadi hoşça kalın. Romanya tarafından geçerken arkadaşlar pek şey yapmadı. Zaten bir araba vardı önümde. Verdim, iki dakikada getirdi zaten pasaportu. Yok şunu aç bunu aç demedi. Bayağı Estonyalı Rusya'yı var ya, hiç unutmayacağım. Evet, önce tırları almaya başladılar. İçeride manevra yapıyorlar. Aa, bunun tersi düzü var. Geminin. Öyle feribot mu olur la? Allah Allah. Şu karşıya geçecek bir de ucunu oraya alacaktı, geriye gitsin. Ha. Dur bakalım. Gemide göreceğiz nasıl gittiğini. Bakalım kaç para vereceğiz hiç kimse bilmiyor. Bu arkadaşlar da bana sordu. İkisi de Alman.
Romanya'yı gezmeye gelmişler Almanya'dan. Dedim ben Norveç'ten geliyorum. Oo, tebrik ederim dedi. Dedim ne yapıyorsunuz? Siz gitse daha yakınsınız Norveç'e. Bakın içeride manevra yapıyor tırlar. İlginç. Vallahi ilginç. Şu araba olanı almadı içeri. Bilmiyorum neden. Ha, alçak olan şeye, yeri alçak olanları son iki tanesi öyleydi. Zor çıktılar. Allah Allah. İlginç. Dur bakalım. Yani sona mı alacak, öbürüne mi kalacak bilmiyorum. Şu an hiç Türk tırına rastlamadım. Arkadakine işaret etti ama. Evet, beraber bekleyeceğiz, göreceğiz. Kaskımı da çıkarmadım her an bineriz diye. Pişmeye başladım. Birisi K T M, birisi Afrika. Eski Afrikalardan galiba bu. Burası bomboş. Neyse koyayım ben gene. Şey, ya da binerken açarım. Hadi hoşçakalın. Evet, araba olanı az önce aldılar. Hala tırlar alıyorlar. Bize yer kalmayacak ya. Arabalar da öyle aynı şekilde. Öncelik tırlarda herhalde. Bakın içeride manevra yapıyor. Bunlar işi bilmiyor ya. Bizim feribotlardan olacak burada. Özellikle büyük ama e, sığ olabilir burası, bilemiyorum. O da var. Onun için yayvan olabilir gemi. Şunu seksen yedi çekeyim. Bir de e, rüzgar almıyor. Kapattım. Yoksa e, kafayı yiyor. Ekran gidiyor. Bunu güneşli havalarda kılıfa koymayın arkadaşlar. Hatta şu dış kılıfı da çıkarmayı düşündüm. Hava alsın, serinlesin diye. Giderken sıkıntı yok ya, durduğunuzda çok sıkıntı. Telefonunuz kapanabilir sıcaktan. Olmadık yerde kapanır, yolunuzu şaşırırsınız. Ama kapalı kılıf olsun gene de e, yağmurda lazım olabilir. Sağanakta su kaçırdı aldı biraz. Şarj tutmamaya başladı. Allah'tan kurudu da geçti. Yoksa ne yapardım bilmiyorum. Parça olsa değiştiririm de nereden bileceksin onun su alıp bozulacağını. Şu an bir sıkıntı yok.
Hala bekliyoruz. Yarım saat oldu mu? Hiç saate bakmadım ya. Saat şu an on ikiyi beş geçiyor. Bekliyoruz. Bunu da mı alacak? Şuradan aradan baksam mı? Ne yapıyorlar? He, bakalım. Evet, arabalı olan bindi. Ya da binmeye çalışıyor. Tahminim ee,